Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? bir nokta altı güncellemesi beta serverına geldi. Gelen yenilikleri size anlatacağım. Güzel yenilikler var. Ee, bazı olaylar da tam netleşmemiş. Onlardan da bahsedeceğim size arkadaşlar bugünkü videomuzda. Umarım hoşunuza gider. İlk olarak gençler envanter kısmına geldiğimizde üç tane böyle bir set olayı gibi bir şey var ama Anna ismi diye bir isim geçiyor. Böyle değişik isimler geçiyor. Acaba yeni bir karakter mi geliyor? Üçü de süreli. Böyle değişik şeyler var. Tabii yukarıda böyle farklı şeyler yazıyor. Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi bu kısımdan geldiğimizde Vikendi haritası oyuna eklendi. Ben oyuna giriş yaptım. Yalnız harita arkadaşlar şu an eski. Yani yeni harita şu an gözükmüyor ama Vikendi'yi eklemişler şu an bir nokta altı güncellemesi beta serverında. Bu kısım bu şekilde. Ayrıyeten Payload Mod iki nokta sıfır yani ağır silah modu da oyuna eklenmiş. Şu an bir nokta altı güncellemesinin betasında gözüküyor arkadaşlar. Bu arada yine bu Select modun kısmında arkadaşlar biliyorsunuz indirme kısımları oluyordu. Haritaları indiriyorsunuz. Orada Infection hastalık modunu da indirdik. Ama oyun içinde göremiyoruz. Yani oyuna şu an hastalık modunu da indirdik. Büyük ihtimal hastalık modu da oyuna eklenecek herhalde. Şu an beta'da indirmiş durumdayız. O kısım e, o şekilde arkadaşlar. Şimdi neyi gösterelim? Bu arada Metro Royale ile alakalı da mesaj geldi. Burada da gördüğünüz gibi beş yüz bin Metro Royale parası geldi. Metro Royale de gelebilir bu güncellemede. Adamlar hepsini koymuş şu an. <laughs> Yani kafa kalmış çarman çorman oldu şu an. Neyse arkadaşlar, kendi lobimize girdiğimizde sağ tarafta aşağıdaki popülerliğin yanında bir olay var. Bu P C P U B G'deki e, uzmanlık arkadaşlar. Silah uzmanlığı, ne bileyim araç uzmanlığı olayları var. Kendi silahınızda işte girdiğinizde içine arkadaşlar bütün silahları burada görüyorsunuz ve hangi silahla ne kadar işte uzmanlaşmışsınız hepsini görüyorsunuz. İşte ne kadar herhalde kill aldınız, ne kadar bir etkisi var, ne kadar mermi kullandınız hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Verdiğiniz hasarlar falan filan. Buradan bunu inceleyebiliyorsunuz. İkinci kısımda hangi haritalarda ne kadar uzmansınız, hangi haritalarda ne kadar çok oynadınız. Böyle bir özellik olayı da ikinci kısma gelmiş. En sonunda da araçlar kısmı. Burada da arkadaşlar araçları inceliyorsunuz. Daha doğrusu hangi araçla ne kadar vakit geçirmişsiniz oyun içinde ona bakıyorsunuz. Bu kısımda bu şekilde bence. Yani üst tarafta renkleri var. Kırmızı olduğunda herhalde en üst seviyeye ulaşmış oluyorsunuz diye tahmin ediyorum oyun kısmında. Şimdi gelelim aslında bir diğer özelliğe. Bence en güzel özelliklerden bir tanesi. Ben size anlatayım, P C P U B G'de olan bir özellik. Biliyorsunuz P C P U B G'de, bu arada bu dil yine İngilizce olmuş. Ben Türkçe'ye çevirmiştim ama neyse oyunu aç kapa yaparız şimdi. Arkadaşlar P C P U B G'de biliyorsunuz maç kaydı alabiliyorsunuz. Yani maçınızı oynadınız, ondan sonra o maç kaydı zaten alınmış oluyor ve ayrıyeten o maç kaydının üstünde işte oynamalar yapabiliyorsunuz.
Şimdi size burada güzel bir şey göstereceğim. Şunu bir hemen çıkışımızı şöyle bir dilimizi Türkçe yapalım. Hemen tekrar giriyoruz. Evet, lobimize geldik. Ayarlar kısmına geliyoruz. Arkadaşlar, P U B G Mobile'in şu an bir nokta altı güncellemesinin betasında özet, yani maç kayıt olayı geldi. Burada arkadaşlar bunu açarsanız diyor ki bazen diyor oyununuz droplanabilir ama diyor maçınızı kaydederiz diyor. Artık kendi maçınızı arkadaşlar buradaki ayarlardan özeti açarak kaydedebileceksiniz. Biz girdik denedik ama bulamadık <laughs> nereye kaydettiğini. Ama tabii e, gün içinde veyahut da önümüzdeki günlerde arkadaşlar bu özelliği daha da incelemeye çalışacağız. Evet, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hemen atlıyoruz abi.
Ben altı alıyorum. Yani kulübeyi.
Aynen.
Altı.
Ben balkonu alayım. Sen altı al. Alttan gir.
En üst balkonu alabiliyorsan al abi. İstersen güzel loot.
En üste gerek yok ya.
Ee, ben direkt altta mı?
Sen altı alsaydın keşke. Adam altı aldı şu an.
Tamam ben buldum.
Silah yok bende. Hayırlı olsun. Ben mantar çıkıyorum.
Ben burayı tutuyorum abi.
Ben mantar gidiyorum.
Tamam, tamam ben burayı tutuyorum.
Tamam, M yedi yüz altmış iki buldum ben.
Tamam ben tutuyorum burayı. Ben baydım birine.
Ben de bunu baydım, bir dakika.
Bir kişi daha var.
Tamam.
Yalnız biri loot'umu çaldı. Yani kill'imi çaldı.
Senin binada bir kişi var.
Tamam baydım.
Helal. Geliyorum ben.
Uy.
Neyi var?
Abi şey var. Bekle. Ee, M dört var. Biraz mermi vereyim.
Tamam yeter, bende M yedi yüz altmış iki de var. Sen beş elli altı kullanıyorsan verme.
Tamam. Yani şey var, mini var bende.
Tamam olsun.
Yine iş yapar.
Gel şöyle gidelim de. Ön sol.
Kaskı yok ya.
Yani gördüm adamları karşıda. Oğlum bunlar ne yapmış? Adam burada arkadaşını kaldıracak.
Burada. Evet. Ben sağlı sollu gidelim mi abi?
Ağacın orada.
Al, karşı şurada.
Önümde.
Şurada da.
Aynen. Sağa geçti. Bekle. Sağ kayalığa geçti.
Benim ye- olduğum yerde biraz atlasın şuradan. Atladı.
Aa, ben takılı kaldım.
Alalım. yirmi yedi altmış iki oynayacağım. beş elli altı bitti.
Aşağıda adamlar sıkıyordu abi.
Adam burada. Önümde, önümde, önümde.
Geliyorum hızlıca.
Gir hemen, gir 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 gir. Kaldırıyor. Tamam.
Oradan birini aldım. Aa, mermi bitti. beş, e, sıfır kırk beş var mı abi? O buldum. Ee, başka yerden de adam geliyordu.
Tamam, dikkat et. Arkadan sıktı.
Arka abi. Arka tam arkan, tam arkan.
Lan benim adam takıldı. İkisi düştü. Orada biri daha var. Ağaç arkası gitti. Oğlum bu ne?
Ee, benim canım az.
Bunun arkadaşı buralarda bir yerde acaba?
Abi arkada bir adam vardı. Yani şey. Şu diğer arka olarak.
Tamam sakin bir dakika. İçecek basalım. Sana can vereyim. Al şunu.
Tamam, ben de.
Al bunu.
Ben arkada birini U M P ile bayıltmıştım. Ha, evet, iyileşi geldi şimdi.
Tamam. Alttan gidelim Ahmet.
Tamam abi.
Ahmet iki kişi kaldı.
Tamam.
Abi otlara motlara yatmış olmasın ya. Biz mi yatsak otlara Ahmet? <laughs> Yat Ahmet.
Acaba biz mi?
Arka tamam.
Tamam.
Bekle. Tamam.
Biri e, alarmı verdi.
O başkasına sıkıyor büyük ihtimal. Evet tamam.
Tamam.
Arkamızda. Kalkma kalk.
Aynı yerde duralım mı abi?
Evet.
Yerse bir aynı, aynı anda yer.
Tamam yer güzel. O, önümüzdeki şeyde duracak bence o. Çıktı.
Öldü. <laughs> Güzel.
Öyle.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.